Azerbaycan-Türkiye kardeşliğini kıskanıyorlar dediğimizde abartmamıştık. Bu kadar çıkarcının içinde birbirini seven iki ülkenin bulunması bazılarına imkansız gibi geliyordu. Ama gördüler ki bu iki ülke gerçekten birbirini kolluyor ve koruyordu. Bu kardeşliğe anlam veremeyen bir Rus muhabirine ise İlham Aliyev şöyle cevap vermişti.
Много турецких флагов, естественно. Мы братские народы. Между Турцией и Азербайджаном существует сегодня такой уровень доверия, взаимной поддержки, отношений, который, на мой взгляд, не существует между какими-либо другими странами мира, даже самыми близкими. Это реальность, и эту реальность создали мы.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Rusya televizyonuna röportaj verdi.
Когда я ходил по Баку, я видел очень много азербайджанских флагов, чуть меньше, но тоже очень много турецких флагов. И я не видел ни одного российского флага. Означает ли это, что влияние России в Азербайджане уменьшилось или изменилось к России отношение людей в Азербайджане?
Muhabir, Bakü'yü gezdiğini, çok sayıda Azerbaycan ve Türk bayrağı gördüğünü ancak hiç Rusya bayrağını görmediğini belirterek, Azerbaycan'da Rusya'nın etkisi azaldı mı sorusu üzerine yanıt veren Cumhurbaşkanı Aliyev şunları söyledi.
Поэтому наличие турецких флагов в Азербайджане – это реальность. И э, также, если вы поедете в Турцию, вы во многих местах увидите азербайджанские флаги.
Bizi birbirimizden ayırmanız mümkün değil. Bizler aynı kökün uzantısıyız. Yapılması gereken ne varsa yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Azerbaycan topraklarının yüzde yirmisini işgal eden saldırgan, barbar bir Ermenistan var. Bu işgal gerçekleştikten sonra barışçıl yollarla, diyalogla siyasi bir takım çözümler bulunması için çalışmalar var. Şu anda Azerbaycan'a Temmuz'da ve Eylül'de yapılan saldırılar sonucunda artık yeter diyen Azerbaycanlı kardeşlerimiz kendi ülkesini, milletini savunmak ve işgal edilmiş topraklarını geri almak için mücadeleye girdiler. Bu mücadele başladıktan sonra bir takım çevreler diyalog demeye başladılar. Diyaloğu hatırladılar. Görüşmelerden bahsediyorlar, siyasi çözümlerden bahsediyorlar. O insanlara sormak lazım, otuz yıl boyunca ne yaptılar?
otuz yıl boyunca Azerbaycanlı kardeşlerimiz diyalog için bekledi, siyasi çözüm için bekledi, müzakere için bekledi. Bugüne kadar ne yapıldı? Cevabı sıfır. Azerbaycan kardeşlerimiz öz topraklarını almak için mücadelesini sürdürüyor. Bu haklı mücadelede Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanındadır. Yine bu ateşkesi bozan, samimiyetsizlik yapan Ermenistan oldu. Gence ve diğer topraklara füzelerle çok acımasız bir şekilde oradaki sivil vatandaşı katledecek şekilde saldırılarını devam ettiriyorlar. Bunların güçten başka bir şey anlamadıklarını bütün dünya görmeli. Ermenistan, Azerbaycan topraklarını boşaltmadan, Ermenistan paralı askerleri ve oradaki teröristleri topraklarından çıkarmadan durmak yok. Azerbaycan hakkını arıyor, hakkını alacak. Ateşkes çerçevesinde fırsat verilen Ermenistan bunu dahi kötüye kullanmıştır. İnsanlık suçu, savaş suçu işleyerek sürdürmüştür. Bu pervasızlığı, üçüncü ülkelerin olaylara bakış şekli. Maalesef Türkseniz, Müslümansanız size karşı bakış tamamen farklı oluyor.